Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Rabbim sağlık, sıhhat versin inşallah. Evet arkadaşlar, başlıkta da attığım gibi bir yardımcı arkadaş arıyorum. Çünkü neden arkadaşlar? Çok yoğun oluyorum. Artık zaman ayıramıyorum. Başka işlerim de var. Onun için bana yardım edecek bir arkadaş arıyorum. Beraber çalışacağız. İşte telefon numarasını verecek. Telefonlara bakacak. Gelenlere işte yol gösterecek. Yani bu işi organize edecek bir arkadaş arıyorum. Benim zamanım fazla olmuyor arkadaşlar. Artık farkındaysanız telefon numaralarını falan da kaldırdım arkadaşlar. Sadece ağır olan vakalarda, ağır hastalar, ağır musallatlar olursa bunlara zaman ayıracağım. Çok ağır durumlarda, yani durumu çok kötü olan hastalara yardımcı olacağım. Başka telefonlara bakmıyorum arkadaşlar. Sadece WhatsApp'tan yazacaksınız. Bana yardımcı ol derseniz, durumum çok ağır derseniz o zaman yardımcı olurum arkadaşlar. Onun dışında telefonlara artık önceki gibi bakmıyorum. Direkt arama falan yapmayın. Sadece bana yazın arkadaşlar. Bir de işte bana yardımcı olacak bir arkadaş arıyorum. Böyle hem bu işi öğrenecek benden hem de bana yardım edecek bir arkadaş telefon numarasını verecek. Buraya koyacağız. Buradan takip edecek ve onu arayacaklar. O arkadaşı arayacaklar. Onunla koordineli bir şekilde sizlere hizmet edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bizlere yardımcı olmak isteyen arkadaşlar olursa WhatsApp'tan bana yazın arkadaşlar. Sizlerle beraber konuşalım. Uygun olursa, uygun görürsem beraber çalışırız arkadaşlar. İnşallah bekliyorum. Bu videomun altına yorum yaparsanız telefon numaramı vereyim arkadaşlar ve sizlerle görüşelim. Esselamu Aleyküm. Şimdilik Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.